Bu derslerin faydalı olmasını istiyorsanız dersleri mutlaka yazarak izleyiniz. dört bölü iki, iki. Önce çarpma yapmamız lazım. üç kere iki, altı, iki eksi altı, eksi dört. dördü ikiye böldük. iki, üç kere iki, altı, eksi iki, eksi altı, eksi sekiz. dört bölü iki, iki, üç kere iki, altı, eksi iki artı altı. Sonuç dört. Eksiler birbirini götürür. dört bölü iki, iki, eksi üç çarpı eksi iki, artı altı, iki artı altı, sonuç sekiz. Eksiler birbirini götürüyor. dört bölü iki, iki, üç çarpı eksi iki, eksi altı, iki eksi altı, eksi dört. sekiz bölü dört, iki, dört kere üç, on iki, eksi iki, eksi on iki, eksi on dört. Eksiler birbirini götürüyor. sekiz bölü dört, iki, eksi dört çarpı eksi üç, artı on iki, iki, on iki daha, on dört. Bu eksiler gitsin. Bir tane eksi kaldı. sekiz bölü dört, iki, eksi dört, eksi beş çarpı iki var. Önce çarpmayı yapıyoruz. on. Kalanları yazalım. Eksi iki, eksi dört, eksi on. Hepsi aynı işareti topluyoruz. Eksi on altı. Eksiler gidiyor. sekiz bölü iki, dört, eksi üç, eksi dört çarpı eksi iki var. Önce çarpmayı yapıyoruz. Eksi dört çarpı eksi iki artı sekiz. Kalanları yazalım. dört, eksi üç, artı sekiz. dörtten üç çıkardık. bir, bir, sekiz daha. Sonuç dokuz. on bölü iki, beş. Burada eksi var. Eksi üç çarpı iki artı dört çarpı yedi çarpmaları yapalım. üç kere iki altı, dört kere yedi yirmi sekiz. Kalanları yazalım. Eksi beş, eksi altı, artı yirmi sekiz. Burası eksi on bir yaptı. yirmi sekizden on biri çıkartırsak sonuç on yedi. Örneği inceleyelim. Önce ikiler sadeleştirilmiş, çarpma yapılmış. dört eksi kırk dokuzdan eksi kırk beş bulunmuş.
Çarpı üç ile bölü üçü sadeleştirebiliriz. Burada dört kaldı. altı kere altı otuz altı. dörtten otuz altı çıkartırsak sonuç eksi otuz iki. beşleri sadeleştirdik. dört kaldı. dokuz kere dokuz seksen bir. dörtten seksen biri çıkartırsak sonuç eksi yetmiş yedi. altıları sadeleştiriyoruz. Burada on dört kalıyor. beş kere yedi otuz beş. on dört eksi otuz beş sonuç eksi yirmi bir. yediler sadeleşiyor. Burada sekiz kaldı. Çarpmayı yapıyoruz. altı kere yedi kırk iki. sekiz eksi kırk iki sonuç eksi otuz dört. dört kere iki sekiz yapar. O zaman çarpı sekiz ile bu dört kere ikiyi sadeleştirebiliriz. yedi kaldı burada. on bir ile on ikiyi çarpmamız lazım. on kere on iki yüz yirmi. bir kere on iki on iki. on iki daha ekliyoruz. yüz otuz iki. yediden yüz otuz ikiyi çıkartırsak sonuç eksi yüz yirmi beş. Çarpı sekiz ile bu dört kere iki sekiz sadeleşir. Burada on beş kaldı. yedi çarpı on ikiye bakıyoruz. yedi kere on yetmiş. yedi kere iki on dört, seksen dört. on beşten seksen dördü çıkartırsak eksi altmış dokuz. sekizde dört çarpı ikiyi sadeleştiriyoruz. Burada yedi kalıyor. altı kere iki on iki ile çarpı on ikiyi sadeleştiriyoruz. Burada da on bir kalıyor. yedi eksi on bir sonuç eksi dört. dokuz ile üç çarpı üç dokuzu sadeleştirirsek burada dokuz kalır. on birleri de sadeleştirirsek sadece on bir kalır. dokuz eksi on bir sonuç eksi iki. beş çarpı iki on çarpı on ile sadeleşir. Burada eksi yedi kalır. altı çarpı iki on iki çarpı on iki ile sadeleşir. Şu iki tane eksi de birbirini götürür. Burası artı olur. Eksi yedi artı on bir sonuç dört. Önce eksileri götürelim. Bu eksiler birbirini götürür. Şunlar birbirini, bunlar da birbirini götürür. Hiç eksi kalmadı. beş çarpı beş bölü yirmi beş yapar. Çarpı yirmi beş de gider. altı kere iki on iki. Yukarıdaki on iki ile gider. on bir artı on bir sonuç yirmi iki.